Bugün motel işletiyoruz. Bakalım nasıl bir macera yaşayacağız. İlk önce bize verilen eşyaları alıp yerleştirmemiz gerekiyor. Ama burada dikkatimi çeken bir şey oldu. Koca koca eşyaları küçücük kutuya koymuş. Yani çok garip. Bir gün sabah sorayım dedim ya, nasıl koyuyorsun bu kadar büyük eşyaları küçücük kutulara?
Koskoca eşyaları nasıl küçücük kutulara sığdırabiliyorsun, aklım almıyor.
Meslek sırrı yeğenim.
Müşterilerin odalarında istekleri oluyor. Eğer bu istekleri yerine getirecek bir odamız bulunmuyorsa hemen sinirleniyorlar. Ve bir tane müşteriyle kavga etmek durumunda kaldık. Şu eşyaları da depoya yakın diye ta depo tarafına koyuyor. Oradan oraya taşımak zorunda kalıyorum odaya götürmek için eşyaları. Bu bayağı sıkıntı. Keşke o odaların yanına koysa kutuları. Bu odada kalmak için çıldırmış olmalıyım diyor ve reddediyor tabii ki. Hiçbir şey yok ki odada. <laughs> Oyunda bayağı bir geç fark ettiğim bir durum oldu. Meğerse el arabası varmış. Müşteriler artık ne yapıyorsa bütün odanın içine ediyor. Kirli bırakıyorlar. Bu yüzden hizmetçi almanız gerekiyor. Kısaca odaları düzenleyip müşterilere oda kiralayarak para kazanıyor ve motelinizi büyütüyorsunuz. Oyun PlayStation'da mevcut.